Merhaba gençler. Bugün 11. sınıf MEB kitabının 19. sayfasındaki soruları çözeceğiz. Küçük küçük konu anlatımları yapacağım. Tabii ki konuların tamamını anlatmak değil de buradaki hedefimiz alıştırmaları çözerken sizin çalıştığınızı düşünerekten böyle bir video çekiyoruz. Şimdi açı, derece, dakika, saniye nedir? Hatırlatalım. Yani hiç anlatmayacağız değil. Bir derece 60 dakika ya da şöyle diyebilirsiniz. Bir dereceyi 60 dakikaya bölerseniz ya da 60'a bölerseniz bir dakikaya elde edersiniz. Bir dakikanın 60'ta birine ne denir? Bir saniye denir. İşte şu ifade derece gösterimi, dakika gösterimi, saniye gösterimi. Bakın saniyeyi 60'a böleyim. Saniyeyi 60'a bölersem bakın ne elde edeceğim? 3 ne var? 4 kere olmaz. 3 kere var. 180, 3, 43, 430'da 7 kere var. 420. Ne kaldı geriye? 10. Bakın artan ne? Saniye. 137 tane ne varmış? 60. O zaman bu 137'yi tekrar neye böleceğim? 60'a. Dakikayı 60'a bölersem ne elde edeceğim? Derece. İşte bütün mantık bu. Peki ne kaldı? 2 derece. 17 dakika arttı bakın. Saniyeden ne arttı? 10 saniye olmalıymış. Devam. Aşağıdaki verilen açıların esas ölçülerini derece cinsinden yazınız. Şimdi bu buraya sığmayabilir. Ne demek istiyoruz burada? Derece cinsinden yazın, esas ölçüyü bulun. Onlar ne demek onu anlatayım. Şimdi hiç konu anlatmayacağız demedik ama şöyle, bu çok önemli. Genelde Türkiye'de çok fazla direkt pi yerine 180 yaz deyip bırakıyor öğretmenler. Şimdi burası 0 derece, 90 derece, 180 derece. Bakın 90, 90, 90, 270 derece. Tekrar 360 dereceye geldik. Yarıçapı bir birim olan bir çember alıyorum. Yarıçapı bir birim olan bir çemberin çevresi neydi? 2 çarpı pi çarpı r. Bakın bunun çevresi 2 pi ya. Şu uzunluğun pi cinsinden değeri nedir? Bakın şu rengi değiştireyim gençler. Tamamı 2 pi. 4'e böldüğüm zaman ne olur? Pi bölü 4. Bakın şu uzunluk pi bölü 4 ya. Bu neye denk geliyor? Tekabül ediyor? 90 derece. Peki hocam o 90 derece ne alaka? Biz çemberi işlerken muhtemelen 10. sınıfın son konularından olduğu için ya da ortaokulda gördüğünüz üzere. Bakın burası alfa ise derece olarak biz buraya kaç demiştik? Alfa derece demiştik. İşte bakın bunun radyan cinsinden uzunluğunu veriyor. Yani aslında demek istediğimiz şey şu. Hocalarımızın dediği 2 pi 360 dereceye Yani bunun uzunluğu 2 pi derece olarak 360. Yani 360 derecenin uzunluğu neye eşitmiş? 2 pi'ye. Bir başka anlatım da şudur. Buradan da bunu öğreten Mustafa Yağcı hocamıza buradan kulakları çınlasın. Peki çok güzel çizemedim ama bakın hatta şöyle onu orada bırakayım. Bir tane daha şöyle şöyle çizeyim. Bakın burada ne yapmış oluyorum? Çemberin şu uzunluğundaki bakın şu yay parçasını ben böyle uzatıp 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 bu uzunluğu alsam bu uzunluk nedir? Pi bölü 2. Bakın geldim sayı doğrusu. Tabii bu bir sayı doğrusu gençler. Geldim geldim geldim. Tabii birazcık daha yukarı gelecek haliyle ne olacak? İşte pi'ye denk geldi. İşte 3 pi bölü 2'ye geldi. 2 pi'ye geldi. İşte bakın aslında şurasının reel düzlemde yani sayı doğrusundaki uzantısına ya da görüntüsüne biz pi bölü 2 diyeceğiz. Yani şu uzunluğa. Pi'nin yaklaşık değeri neydi? 3,14. Onunla ne yapmış oluyorsunuz? 2'ye bölmüş oluyorsunuz. Velhasıl artık toparlayalım. Bir çemberin çevresini derece cinsinden bu şekilde, radyan cinsinden de bu şekilde gösteriyoruz. Peki toparlayacak olursam siz ne biliyorsunuz? Dereceyi 360'a böldünüz. Radyanı 2pi'ye böldünüz. Gerekirse sadeleştirme işlemi yaptınız. Derece bölü 180, radyan bölü pi. Yani sana radyan mı verdi? Getir buraya yaz. Derece cinsinden bul. Derece mi verdi? Getir buraya yaz. Radyan cinsinden bul. Umarım bu açıklama kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir. Ha, esas ölçü ne demek? Hadi onu da anlatalım. Bakın şimdi gelelim başka bir mevzuya. Hatta şurada hiç yeni bir şey çizmeden gösterebiliriz. Bakın ben ne yapacağım şimdi? Bir tane çember var. İşte geldim. Bakın 360 derece döndüm. Yine aynı yerdeyim. Atıyorum hatta şuradayım hatta. Bakın döndüm geldim aynı yerdeyim. Bir daha döndüm. Bir daha döndüm. Kaç kez 360 dönersem döneyim hep aynı yerdeyim. İşte esas ölçü dediğimiz şey de bakın esas ölçü dediğimiz şey esas ölçü bakın 0 derece ile 360 derece arasında olmalı. Yani siz 361 derece dediğiniz zaman aslında ne yapmış oluyorsunuz? 1 dereceyi 360 derece döndürmüş oluyorsunuz. Peki esas ölçü buymuş. Peki bunu radyan cinsinden nasıl söyleriz? 0 radyan. Bu arada 0 radyanın gösterimi şu şekildedir. 0 radyan. Genelde bu kullanılmaz ama. Yine esas ölçü 2 pi radyan şu şekilde gösterilir. Biz yalnızca pi deyince radyan olduğunu anlayacağız. Peki gelelim buraya. Yani 360'tan büyük bir şey verirse ne yapıyormuşuz? 360'a bölüyoruz. Artanı alıyoruz. Eksi açı verdi. Eksi açı dediği şey de şu.
Bu saatin tersi yönü pozitif, saat yönü negatif. Yani aslında şu, eksi 10 derece demek aslında. Sen bunun esas ölçüsünü bulmak için ne ekleyebilirsin? Ya da benim açılarım eksi olabiliyor mu gördüğünüz gibi? Olamıyor. 360 derece ekledim. Bakın 350 derece. Yani şöyle çemberi yine ben yine çizeceğiz. Burada işimiz gücümüz birim çember çizmek. Bakın eksi 10 derece demek şurası mesela, değil mi? Bakın şöyle 0 derece burası. Ne yaptım? Saat yönünde 10 derece geldi. Bakın şurası eksi 10 derece. Peki ben bunu yapmak yerine şöyle gelseydim kaç derece gelirdim? Bakın şöyle düşünün. Böyle geldim. Kaç derece gelmiş oldum? 350 derece gelmiş oldum. Esas ölçünün mantığı da budur. Peki şimdi soru çözmeye başlayabiliriz. Bakın esas ölçülerini derece cinsinden bulunuz. Peki ben ne yapacaktım? Derece bölü 180, 2 pi bölü 3 radyan bakın. 2 pi bölü 3'ü neye böleceğim? Pi'ye böleceğim. Bunlar sadeleşir. 180'i karşı tarafa çarpan olarak atarsam 180 çarpı 2 bölü 3. O da ne diye yaptı bakın? 60, 120. Yani bunun derece cinsinden ölçüsü neymiş? 120. Artık şeyi anladınız. Pi gördüğüm yere 180 yazabilirim. Bunun mantığını anladık. 6'ya böldüm 30, 150 derece. Pi gördüğüm yere 180 derece yazabilirim. Ne oldu? 90, 990 derece. Şimdi esas ölçü hangi aralıkta olmalıydı? 0 ile 360 derece arasında. Ne yapmam gerekiyormuş? 360'a bölüyorum. 2 kere var. 720 çıkarttım. 0, 7, 270. Demek ki esas ölçüsü kaç oluyormuş? 270 derece oluyormuş. Geçtim. Esas ölçüleri derece cinsindense neydi? 0 ile 360 arasındaydı. Öteki türlü de 0 ile 2 pi arasında olacak. Peki ben bunu ne yapıyorum bakın? 790'ı 360'a bölüyorum. 2 kere var. 720. Bakın ne oldu? 70. Bakın 70 dereceyi ne yapıyormuşum? 2 defa 360 derece döndürüyormuşum. Umarım anlatabilmişimdir. Eksi olunca ne yapacağım? Yine 360'a böleceğim. 3, 2 kere var. Ne olacak? 720 çıkarttım 0, 2, 320 ama dikkat edin eksi 320. Ne yapacağım? Eksi 320 dereceye ne ekliyorum? 360 derece ekliyorum ve ne bulmuş oldum? 40 derece. 280 hemen 360 ekleyelim. Hiç uğraşmayalım artık. Ne oldu da 80 derece olması gerekiyormuş. Evet, anlaşıldığını düşünerekten geçtim. Şimdi bir ABC üçgeninde üçgenin iç açıları ölçüleri kaç derece? 180 derece. Bakın A açısı hemen buraya 180 yazdım. 180'i 9'a böldüm. 20, 4 ile çarptım 80. 37 ve ne olacak? C açısı. Bunu topladım 117.
180'den çıkarttım. 7, 6, 63 derece olacakmış. Derece cinsinden, radyan cinsinden deseydi de ne yapacaktım? 63 bölü 180 radyan bölü pi diyecektim ama dememiş. O yüzden geçtim. Tümler. Bakın size tümleri ve bütünleri eğer aklınızda karıştırıyorsanız çok basit bir şekilde öğreteceğim. Tümler. T harfinde hangi açı var arkadaşlar? Yani şu nasıl kesişir? Dik kesişir. Toplamları 90 derece olur ise eğer ne olacakmış tümler? Bütünler. Bakın B harfinde hangi açı var? Bütünler. Bütünler. Bakın şu açı kaç derecedir? Doğru açı 180 derecedir. Toplamları 180 derece olursa da ne olacakmış? Bütünler olacakmış. Peki tümlerinin ölçüsü 90 derecede. Bakın 90 derece 00 dakika 00 saniyede 42 derece 38 saniye dakika 25 saniyeyi ne yapacağım? Çıkartacağım. Peki sıfırdan 25 çıkmaz. Ne yapacağım? Komşuya gidiyoruz. Komşuda da yok. Peki o da komşusuna gitti. 1 derece aldı bakın. Buradan buraya 1 derece aldı. Peki burada ne kaldı? 89 derece. Peki 1 dereceyi de ben 60 dakika olduğunu biliyorum. Buraya bir tane verdim. Ne oldu? 60, pardon. 1 derecenin 60 dakika olduğunu biliyorum. Burası ne oldu? 60 dakika. Buradan buraya da 1 dakika verdim. Ne oldu? 60 saniye. Bakın tekrar yazıyorum oraya. 60 saniye. 60'tan bir tanesini vermiştim. Kaç dakika kaldı? 59 dakika. 89 derece. Peki. 42, 38 ve 25'i çıkartalım. 5. 5'ten 2 çıktı. 3. Ne oldu? 35. Buradan 1, 21. Buradan da ne? 7, 47 derece. 21 dakika 35 saniye olmalıymış diyorum. Peki devam edelim. Bu açının diyor bize neyini bul? 2 bölü 3'üne eşit olan açının ölçüsü kaç derecedir? Önce 2 ile çarpıyorum. Bakın 2 ile çarpıp 3'e böleceğim ya da 3 ile 3'e bölüp 2 ile de çarpabilirim. Hangisini yapmak isterseniz, yani şöyle yazayım isterseniz 2 bölü 3, 42, 52, 39. 2 ile çarpıyorum. 84, 104, ne yapar? 78. Şimdi hocam 3'e bölünmeyen sayılar var. Ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Bakın bir sayının 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Mesela A, B, C gibi bir sayının 3 ile bölünebilmesi için A artı B artı C'nin ne olması gerekiyordu? 3'ün katı. Yani neymiş? 3'ün katı olması gerekiyormuş. Şunun rengini değiştireyim şöyle. Ne olması gerekiyormuş? 3'ün katı. Peki bakın rakamlarını topladım 15.
Rakamlarını topladım 12 ama bu yapmıyor. Peki ne yapalım? Bakın burada şöyle düşüneceksiniz. Madem 3'e bölünmüyor, ne yapalım? Ben buradan buraya kaç derece vereyim? Bakın 1 derece verirseniz yine işin içinden çıkamazsınız. 84 3'e bölünen bir ifade ya. 3 derece vereceğim. O zaman burada ne kalacak? 81. 3 derece ne demektir? 3 derece 3 kere 6 180 dakika demektir. Bakın 284 dakika 78 saniye. Bakın ben bunu 3'e bölebilirim. Bunu 3'e bölebilirim. Bunu da 3'e bölebilirim. Bakın 81'i 3'e böldüm 27. Bunu böldüm 9 kere 3 27. Ama pardon o bölünmüyordu değil mi? O zaman şöyle 3'e bölmeden önce biz ne yapalım? Ötekine de verelim. Çünkü bakın bunun rakamları toplamı da ne olmadı? Bir saniye hemen düzeltiyorum. Ben acele ettim. Şimdi rakamları toplamı kaç yapıyor? 14. Şimdi 14 3'e bölünmesi için buradan buraya kaç dakika vermem lazım? 2 dakika. Bakın 81 derece 282 dakika. 120 ekleyeceğim çünkü 2 dakika 120 saniye demektir. 120 eklersem 198 bu şekilde. Şimdi 3'e bölebilirim. Ya baştan 3'e bölüp 2 ile çarpsam daha kolay olacaktı ama sonra fark ettim ama böyle bir şey de diyemedim. Böldüm. Bir şey değişmiyor ama 27 derece. Böldüm 9 kere 3 27, 12, 94 dakika. 66 saniye. Peki 66 saniye diye bir gösterim yok. Ne yapıyorum? Buraya diyorum ki 0,6 saniye 95 dakika. 95 dakika diye bir gösterim yok. 60'ını çıktım. 35 ne oldu? 28 derece yaptı gençler. Peki. Umarım anlaşılmıştır. İşlem hatası yaptıysam affola ama yapmadım gibi. Şimdi ne demiştik? Az önce bir beyaz kağıtta dedik ki bir çemberimiz var. Bu çemberin üzerinde esas ölçüyü anlattık. Derece cinsinden yazmazsam ne olur? Demiştik ki burası 0 radyan. Pi bölü 2 radyan. Bak 90 derece yapıyor 180 yazınca. Yazdım pi. Pi radyan bu uzunluk. 3 pi bölü 2 radyan, 2 pi radyan. Ne oldu? Her 2 pi'de bir aynı yere geldim. Mesela şu soruyu önce uzun uzun çözeyim. Sonra mantığını anlatayım. Bakın 28 pi bölü 3'ün içindeki tüm 2 pi'leri çıkarmam lazımmış. 2 pi'yi çıkarsam bakın 6 22 pi bölü 3. 2 pi çıkarttım. 6 16 pi bölü 3. Bir daha 2 pi çıkarttım. Fark ettiyseniz hep 6'nın katlarını çıkartıyorum. Birazdan diyeceğim ki bunu paydanın her zaman iki katına böleceğiz. O yüzden ben devam ediyorum. 6, 10 pi bölü 3. Amacım ne? 0 ile 2 pi aralığına getirmek. Bir daha 2 pi çıkarttım. 6, 4 pi bölü 3. Bakın bir daha 2 pi çıkartırsınız negatif olur. 2 pi, 4 pi bölü 3. Hocam bu sayı daha büyük olursa sıkıntı çıkmaz mı? Evet, sıkıntı çıkar. Biz de diyoruz ki 28'i paydanın niye iki katına bölüyorum? Anladınız mı? 6'ya bölüyorum. 6 kere 4, 24. Ne kaldı? 4. Bakın 4 kaldı. O yüzden 4 pi bölü 3 diyorum. Sakın 4 pi bölü 6 yapmayın. Ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. Başka çeşitli yollar var da ben en sevdiğim yöntem bu. O yüzden geçtim. Şimdi burada ne yapacağız? İki katına bölelim. 35'i bakın iki katına bölüyorum. 32. 3 kaldı. Eksi olduğu için bakın. Eksi 3 pi bölü 8. Peki benim esas ölçüm ne olacaktı? 0 radyanla 2 pi radyan. Bu negatif. O zaman bir 2 pi ekleyebilirim gönül rahatlığıyla. Bakın 16, 13 pi bölü 8 olmalıymış gençler. 45 derecelik açının ölçüsünü radyan cinsinden bulunur. Ne demiştik? 45 bölü 180 radyan bölü 2 pi, pi demiştik. Çok pardon, 2 pi dersem burası 360 olacak. İçler dışlar yapalım. Radyan dediğim şey 45 pi bölü 180. Peki ne yapalım? Sadeleştirelim. Ne yapacağız? İşte 5'e böldüm 9, 5'e böldüm 36, 9'a böldüm 9'a böldüm 4. Bakın pi bölü 4 olacakmış. 180 yazınca ne olur? 45 gelir. Geldik son soruya. Aşağıdaki daire şeklindeki bir pistin A noktasından ok yönünde harekete başlayan motosikletli 2760 derecelik açı yaparak duruyor. Bu motosikletin hareketini hangi ardışık iki nokta arasında tamamladığını bulunuz. Yani bunu ne yapıyorum? Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Peki bakın ne yapacağım? 2760'ın 360'a böleceğim. İşte 6 kere olsa 36, 18, 7 kere olsa yetiyor herhalde. 7 kere, 8 kere, 8 kere var mı? 48, 24 yok. 7 kere 0, 0, 6 kere 7, 42, 21, 25, 0, 4, 240. Bak 240 derece daha gidecekmişim. Bakın 7 kez 360 döndüm. 8.'yi dönemeyeceğim ama ne gideceğim? 240. Bakın 90. Bir 90 daha 180. Ne yapacakmışım? 60 derecede buradan geldim bakın. Ne yaptı? 240 derece geldim. Hangi iki nokta arasında? CD arasında olacakmış. Ben Şöyle, benim başka bir kanalım daha vardı. Yani zaten abone olduğum bir tane kanal var. Bu kanaldan görebilirsiniz diğer kanalımı. Orada şöyle, daha yeni nesil sorular yok. Daha çok böyle YÖS öğrencilerinin girdiği bir sınav. Bu kanalı yalnızca Türkiye'de yapılacak olan sınavlarla ilgili bir kanal kurduk. Milli Eğitim'in verdiği kitapları çözüyoruz. Ben iki tane kitap verildiğini Allah'tan bilmiyordum. Fark ettiyseniz bir tane daha 11. sınıfın yine bu 19. sayfaysa o 20. sayfasının şeyi var. İki kitabı birden çözeceğim. Şeyiniz olursa hani ve beğenirseniz, yorum yaparsanız hemen hemen her gün video atmaya çalışıyorum 9, 10, 11, 12'ler için. Yani kendi derslerimden boşluk buldukça video atıyorum. Şimdi birazdan bunun bir sonraki alıştırmasını çekeceğim. Aynı gün yayınlayacağım. Umarım yazılılarınızda da bir yazılı çalışması yapabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.